Survivor 2024 All Star'a gitmek için gün sayan Nagihan Karadere, yarışma öncesi kına gecesi düzenledi. Survivor kınası adını verdiği gecede eline kına yakan Karadere, dansözde göbek atarak kurtlarını döktü. TV8 ekranlarının fenomen yarışması Survivor 2024 All Star için geri sayım başladı. Yarışmanın iddialı isimlerinden Nagihan Karadere ise, Survivor öncesi kadın arkadaşlarıyla bir araya gelerek kına gecesi düzenledi. All Star'da kırmızı takımda mücadele edecek olan Nagihan Karadere, Survivor Kınası adını verdiği bir organizasyon düzenleyerek kurtlarını döktü. Parkurların kraliçesi Nagihan Karadere'nin Survivor kınasına hoş geldiniz yazılı bir tabloyla kadın arkadaşlarını karşılayan Nagihan, gece boyunca kurtlarını döktü. Eline kına yaktıran Nagihan, ilerleyen dakikalarda gelen dansözle de kurtlarını döktü. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen teşekkürler butonundan bizleri desteklemeyi, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.